Pratik çok haklıymış. Ateşin gerçekten de çok yükselmiş. Sana doktora gidelim dedim ama beni dinlemedin. Gidip hemen sana ilaç getireyim.
Arti, dinle, ben şu anda ilaç alamam. Oruç tutuyorum. Aslında ben su bile içemem.
Oruç mu? Yoksa su orucu mu? Ama Yaş, ilaç almadan bu ateşten kurtulamazsın.
Arti, buna gerek yok. Ben iyiyim, merak etme.
Hadi, sen biraz dinlen. Ben hemen dönerim. Sıcak fesleğen yaprağı suyu getirdim. Buharını içine çek. Daha iyi hissedeceksin. Hadi bakalım.
Bak Arti, buna gerek yok dedim. Ben iyiyim.
İyi ama Yaş
Gidebilirsin.
çok hasta ama bunu kabul etmek istemiyor. Ne yapsam acaba? Anneciğim, Yaş'ın ateşi çok yüksek. Ona fesleğen suyu hazırladım ama onu kullanmak istemiyor. Ben de sana geldim, ne yapacağımı bilmiyorum.
Yağmurda ıslandı değil mi? Ateşi bu yüzden yükseldi. Zaten hep çok çabuk üşütür.
Aslında karışımın buharını da kullanmak istemiyor.
Bu durumda kullanmak istemez. Bekle.
Gidelim. Ne yapacağımı biliyorum.
Senin gitmene gerek yok Gayatri. Arti yanında o gerekeni yapar.
Yüksek ateşi varmış. Hastalığını kimseye söylemez biliyorsun. Sorunlarını hiç kimseyle paylaşmaz. Gelin evde daha yeni. Onun bazı huylarını bilmiyor.
Eğer sen sorumluluklarını yerine getirmesine izin verirsen yeni olmaktan kurtulur. Bu şekilde yaşı tanıyamaz.
Ama en azından
Anne ve babalar her zaman çocuklarının yanında olamaz. Hem artık hayatlarını birlikte geçirecekler.
ona çok iyi bak kızım. Ateşi çıkınca huysuz biri oluyor. Arti'ye ters bir laf edebilir. İzin ver gideyim.
Onu daha ne kadar koruma altında tutacaksın Gayatri? Böyle davranmaktan vazgeçmezsen, bir karısı olmasına rağmen bütün hayatını yalnız başına geçirir. Arti ondan uzak kaldığı sürece kendi sorumluluklarını yerine getiremez. Bu da aralarındaki sevginin yeşermesini engeller. Bu şekilde bir nehrin iki yakası gibi olurlar. Hı? Sanırım öyle olmalarını sen de istemezsin.
Arti, bana yine ne getirdin?
Biliyorum oruç tuttuğun için ne ilaç alıp ne buhar çekiyorsun. Bu yüzden de annem benden sana merhem sürmemi istedi. Seni hemen kendine getirir.
Merhem mi? <clears throat> Arti, aslında ben e, onu da kullanamam.
Ama Yaş,
Hasta mı oldun baba?
Ateşin mi var?
Sana dediğim gibi Arti, merhem kullanmak istemiyorum. Çünkü canımı çok yakıyor.
Lütfen o merhemi kullan baba.
Kendini çok iyi hissedersin. Ben hastayken annem bana hep merhem sürerdi baba.
Ve lütfen uslu bir çocuk ol.
Beni dinle Arti. Sakın merhem sürme, anladın mı?
Yaş, bu merhemi sürmek zorundayım. Önce biraz yanar ama sabaha kadar hiçbir şeyin kalmaz. Ve bu gece gerçekten rahat bir uyku çekersin. Sabah kalktığındaysa ateşin tamamen düşmüş olur. Sen hiç merak
Teyze, sen haklıydın. Bu bir aşk. Başka bir şey değil.
Yaş abinin hasta olduğunu öğrenince hepimiz çok korktuk. Bu yüzden ona yakın olmak istedik. Ama ona yakın olması gereken Arti'den başka biri olamazdı. Bu bizim aklımıza gelmedi. Aralarındaki mesafe azalıyor.
Evet. Ben de bu yüzden yengeme abimin ateşi çıktı dedim. Bunu söylediğim zaman yengemin kendine hakim olamayacağını biliyordum.
Arti'nin onunla ilgilenmesi sizi bu kadar mutlu ediyorsa artık gözüm arkada kalmayacak.
Niye mutlu etmesin teyze? Yaş abim kendine Arti yengemden daha iyi hayat arkadaşı bulamaz.
Ben artık gideyim. Görünüşe göre benim burada fazla işim kalmadı ve buna çok sevindim. Üstelik annesinin sık sık kızının evine gelmesi de iyi bir şey değildir.
Teyze, şundan emin olabilirsin. Yaş abim ve Arti yengem için endişelenmene gerek yok. Demek istediğim gelişmeleri mutlaka sana bildireceğiz. Ayrıca yengemin kalbinde Yaş abim için beslediği sevgiyi mutlaka ortaya çıkaracağız.
Pekala. Artık gideyim.
Güle güle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.